Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımızı çelenk sunmak üzere arz ederim.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel Cumhur
Hoş geldiniz.
Elini kaldırır mısın?
Hoş geldiniz. Yakışıklı hoş geldin. Merhaba. Merhaba.
Anka çok giriyor.
Başkanım.
Mümkünse eğer değilse oraya yönlendirelim.
Maşallah.
Resim çekeceksiniz lütfen arabadan.
30 Ağustos'ta Dumlupınar'dayız. Bunu fırsat bulduğum her sene zaten Dumlupınar'daki törenlere katılmaya, 26 Ağustos'taki Afyon'daki törenlere katılmaya gayret ediyordum. Bu sene ilk kez bu törene Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak katıldım. Burada Uşak, Afyon, Kütahya il başkanlarımız ve belediye başkanlarımızla ve Dumlupınar Belediye Başkanımızla birlikteyiz. Geçtiğimiz yıllarda Dumlupınar gibi bir ilçenin Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmamasını ve civarındaki bu milli mücadelenin büyük taarruzun başladığı kentin, zaferin kazanıldığı kentin, düşman ordularının İzmir'e doğru kaçarken kazanılan bütün zaferlerin, bütün başarıların mimarı olan kentlerin partimizde olmaması, kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olan partimizde olmamasından büyük üzüntü duyuyordum. Bugün bütün arkadaşlarımızla birlikte büyük bir gururu yaşıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün bu tarihi günde tam kadro burada olmayı istedik. Aslında programımızda resmi törenlere, daha doğrusu devlet protokolünün de katıldığı kısmına, yoksa sabahtan beri takip ettiğiniz gibi son derece anlamlı ziyaretler yapılıyor. Resmi törenlere de katılacaktık. Bunu da bildirdik. Maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'nde son zamanlarda egemen olan bir akıl var. Efendim, iyi ilişkiler, yani Kişilerin, siyasetçilerin, liderlerin birbiriyle merhabalaşması, bütün törenlere birlikte gitmek, törenlerde birlikte oturmak, törenlerdeki yapıcı konuşmaların Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaradığına karar vermiş arkadaşlar ve sertleşmeye karar vermişler. Efendim hatta olur olmaz bir sürü bilgi de geliyor. Efendim işte bu süreç onlara yaradı. Şeytanlaştırma, kutuplaştırma, sertleşme politikalarına devam etmeliyiz diye. Burada biz bir provokasyona çekilmeye çalışıldık. O da şuydu. Efendim ilk önce sadece ben geliyordum. Sadece vali konuşacak dediler. Sonra Spor Bakanı geliyor, o konuşacak dediler. İçişleri Bakanı geliyor, o da konuşacak dediler. Biz protokolde hepsinden çok öndeyiz. 3. sıradayız. Ama efendim siz konuşmayacaksınız, siz dinleyeceksiniz demeye getiriyorlar. Tabii protokol konuşmaları sırasında bize söz verilmeyince beraberimizdeki partilerin ki burayı da artık Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Büyük bir coşku ve heyecan var. Buna tepki göstereceklerini öngörmüşler. Hatta onlar kürsüye yürür. Bizzat Vali Bey'in ağzından efendim işte gerekli tedbirler alınsın, mikrofonlar kapatılsın falan. Biz o kürsüye yürüyeceğiz. Milletimiz ne zaman derse o gün yürüyeceğiz. Bir sene sonra olur, 2 sene sonra olur. Çok kaçsalar 3 sene sonra olur. Ama o kürsüye yürüyeceğiz. O gün hem bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı bu törenlerde olacak, hem Cumhuriyet Halk Partili bakanlar olacak, Cumhuriyet Halk Partili meclis başkanı olacak, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları elbette konuşacaklar. Üçlü protokol uyguluyoruz diyorlar, ağızlarından kaçıyor. Üçlü protokolde artık Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları var burada. Efendim onları da konuşturmayacağız falan. Yani bizi provoke etmeye çalışıyorlar. Durduk, düşündük, her ihtimali değerlendirdik. Dedik ki şöyle yapalım. Biz kendi programımızı tamamlayalım. Şehitliğe gidelim, çelengimizi sunalım. Ama bir partinin genel başkanının dolma kaleminden çıkmak dışında herhangi bir yetkisi olmayan, yani bakan milletvekilidir, atanır, meclise hükümet programı sunulur, bakanlar kurulu güven oyuna sunulur. Millet meclisinden güven alınca bakanlar milletin seçtiği, meclisin görevlendirdiği bakanlar olmanın gücündedirler. Kerameti kendinden menkul, tükenmez kalemin mürekkebinden çıkmış arkadaşlar, Cumhuriyet'in kurucu partisine, son genel seçimlerin ana muhalefet partisine ve son yerel seçimlerinde birinci partisine efendim biz burada sizi konuşturmayalım, bir gerginlik çıksın. Gerginlik onlara yarayacakmış. Vallahi onları gerginlikleriyle baş başa bırakıyoruz. Biz milletimizle, halkımızla beraberiz. Dumlupınar'da, belediyenin önünde biz çağırmadık. Resmi törenlere gideceğiz diye düşünen insanlar gitmeyeceğimizi duyunca 3000 kişi oldular, 4000 kişi oldular. Dumlupınar'da Kaç tane seçmenimiz var başkanım?
1116.
1116 seçmenli yerde 3000 kişiye konuşma yapıyorsun. Daha bunlar meseleyi kavramamışlar. Başka bir şey var. Her yer değişiyor ve esasen AK Parti'ye o eski yaptıkları yaramıyor. Onlar diyorlar ki efendim normalleşme oldu, el sıkışma oldu. Onlar anketlerde güçlendi. Sertleşirsek eskiden kavga ediyorduk, iyi oluyordu falan. Böyle kavga mavga iyi olmuyor. Millet kavgadan falan bıktı. Şu kadarını söyleyeyim. Burada binlerce, on binlerce, 200 bin kişilik bir ordu vardı çünkü o gün başkumandanın emrinde. On binlerce şehit yatıyor burada toprağın altında. Kefensiz yatıyorlar. Bunların torunlarının bazıları CHP'li, bazıları AK Partili, bazıları MHP'li, bazıları İyi Partili, bazı Saadetli, bazısı Demli. Dedeleri bu topraklar için koyun koyuna birlikte ölmüş insanların torunları siyaset uğruna efendim kavga edip de iktidarda kalmaya çalışıyorsa bir şey kazanırsınız. Belki de seçim kazanırsınız ama Dumlupınar'ın ruhunu kaybedersiniz. Dumlupınar'ın ruhunu kaybetmiş bunlar. Yoksa ben kendim bizzat Sayın Ali Yerlikaya'ya mesaj dahi attım. Doğrusunu yapalım. Bu millet birlik beraberlik istiyor diye. Onlar da maalesef hep emir büyük yerden. Hep şöyle diyorlar. Bu sefer de böyle olsun. Bir dahakine yönetmelik değiştirmeyi konuşalım. Hep böyle. İnşallah o yönetmeliklerini değiştirmenin hepsi bizim bakanlarımıza, bizim cumhurbaşkanımıza nasip olacak. Biz iktidarımızda bir partinin genel başkanı geldiyse resmi törende konuşturacağız. Bu devletin geleneğinde bu var. Bu AK Parti'nin zihniyeti bozuk. Zihniyeti böyle kavga çağrıştırdığı için hep gerginlik istiyorlar. Bir de neymiş efendim? Etrafındaki devletin polisini kendi öz gücü sanıyor. Bizim de etrafımızda korumamız var. Utanç diyorum onu vatandaşla karşı karşıya getirmeye. Devletin jandarmasını, devletin polisini kendi öz gücü sanıyor. Benim öz gücüm Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri ve milletimiz. Başka hiçbir gücüm yok. Onları güçleriyle, kibirleriyle ve kavgalarıyla baş başa bırakıyorum.